Genç başkan. Genç başkan. mı? İlk ve orta öğretimi kasabamda tamamladım. Şehit Yüksel İlkokulu ve Ortaokulu'nda tamamladım. Ardından Niğde'de Mimar Sinan Anadolu Lisesi'nde lise eğitimimi tamamladım. Ardından hala şu anda devam eden e, inşaat teknolojisi, teknolojisi bölümüm Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'nde devam ediyor. İkinci üniversitem e, Anadolu Üniversitesi, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Adalet Programı ikinci sınıf öğrencisiyim yine. Ben e, çocukluğumdan beri çevremdeki abilerimin, büyüklerimin, kardeşlerimin bana devamlı e, geleceğin cumhurbaşkanı, geleceğin başkanı, geleceğin başkanı diyerek büyütülen bir kişi olduğum için. Şimdi bizim kasabamıza gelen eskiden bir sütçü abimiz varmış. Devamlı geldiğinde bizim kasabamıza sütünü almaya, benim mezarlık duvarında koşarken gördüğünde veya e, annemin yanında koşarken gördüğünde devamlı başkanım başkanım diye sever, seslenirmiş. Bir de ebe ablamız var bizim. O da devamlı e, başkanım başkanım diye severek tabir edermiş. Bizim içimize artık, gönlümüze oradan bir e, his mi girdi, kalbimize bir yer mi etti bilmiyorum. E, ben 31 Mart 2019 seçimlerinden daha bitmemişti. Saat 12.1 kala 12.1 gibi durumda yine okulun avlusundaydı. Yine seçim devam ediyordu 2019'da. Ben daha o gün söylemiştim. 19 yaşındaydım o dönem. Ben daha o dönem söylemiştim kasabamızın gelecek dönem belediye başkanı adayı olacağım. Ve o günden bugüne de devam ettirdim. Adayım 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 diye diye girmediğim kapı çalmadım el bırakmadım. Sıkmadı kel bırakmadım. Çok teşekkür ederim. Bugün de halkımız teveccühünü gösterdi. Bizi başkan yaptı. Çocukluktan beri hem aşıladım hem 5 yıldır da bunu artık insanlara diye diye yıldırdım. Hani derler ya bir şeyi 40 kere dersen olur diye. Ben herhalde bu kasabalı abilerime, hanımefendilere, kardeşlerime bunu 40 bin kere dedirttirdim. Biz Gençlik olarak e, biraz daha kendimizi ifade edebilmek, kendimizi gösterebilmek, kendimizi kanıtlayabilmek için çok çabalamamız gerek. Yani e, şimdi bir 50 yaşındaki bir beyefendinin veya hanımefendinin bir belediyeyi yönetmesiyle emin olun ki bir 25 yaşındaki gencin, 24 yaşındaki gencin belediyeyi yönetmesinin asla yan yana gelme ihtimali bile yok. En başta heves, en başta kariyer, en başta gelecek ardından bizim kasabamıza yapabileceğimiz hizmetleri gösterebilmemiz için bize bir fırsat. Bunu değerlendirip değerlendirememek de sadece bizim kendimize kendi elimize kalmış bir durum. Büyüklerimizin tecrübeleri olduğu gibi bizim de hayat enerjimiz var, bizim de heves dolu bir yüreğimiz var, e, canla koşacak bir e, canla başla koşacak bir gövdemiz var. Biz e, seçim çalışmaları sırasında şu kelimeyi de çok kez dile getirdim. Biz 24 yaşında, hani şöyle bir şey vardır ya e, elini taşın altına koyma diye bir tabir vardır. Biz 24 yaşında bu kasabanın altına vücudumuzu koymaya hazırız. Elimizden gelen neyse yapacağız inşallah.